Iğdır İl Özel İdaresi olarak şu anda bütün köylerimizde malzemeli yol bakım çalışmaları yapıyoruz. 2025 yılında Ocak ayından itibaren toplamda 188 kilometre malzemeli yol bakım çalışmaları yaptık. 12 kilometre yeni yol açımı yaptık. Hem muhtarlarımızın, vatandaşlarımızın talebi ve kendimizin tespitleri doğrultusunda. İnşallah yıl içerisinde bu yolların tamamının bakımı, onarımı, malzeme serimi, asfaltlanması, gerektiği yerlerde yama malzemesiyle onarımı yapılacak. Yeni açılan yollarımız da zaten hizmete sunuldukça hem vatandaşlarımızın ulaşılabilirliği artıyor, hem muhtarlarımızdan çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Bunları artarak yıl boyunca devam ettireceğiz. Bu çalışmalarımız aynı zamanda il dışında olup da memleketine yazın gelip konaklamak için ev yaptırmak isteyen, burada toprağına dönüş yapmak isteyen, buranın havasına suyuna hasret kalan memleket sevdalıları için de biz o hizmetleri sundukça onlar da evlerini, barklarını, yazlıklarını yapmaya devam ediyorlar. Böyle de güzel turizme de bir katkısı var.
Özel idaremizin personeli çalışmakta. Sayın Valimizden Allah razı olsun. Yaklaşık 2 kilometre yol çalışması yapıldı. Şu anda da yol çalışması devam ediyor. Köylü vatandaşımızın tarlasına gidip gelmekte sorun yaşadığı yollar açılıyor. Bu bakımdan özel idare personeline de çok çok teşekkür ediyoruz. Daha önce işte yıllardan beridir bu yolun açılmaması sayesinde insanların birbirleriyle kavga ettiklerini de gördük.
Sonuç itibariyle şimdi bu yol açılıyor ve insanlara çok büyük bir katkısı olacak. O kavgalar da olmayacak. İnsanlar tarlalarına rahatlıkla girip çıkabilecekler. Büyük bir sorunu çözmüş olduk.